Merhaba değerli izleyicilerimiz. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi Aşk Çeyiz kanalımda hoş bulduk arkadaşlar. YouTube kanalımızda yepyeni kareleri her geçen gün siz değerli izleyicilerim için sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin bir o kadar da sevimli oyuncuları var değerli izleyicilerim. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni karelerimizi topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım aşk dolu romantik karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızdaki videolarımızı Seher ve Yaman'ımızı sevdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.